Dostlar, herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz nasıl? Umarım o da iyidir. Bugün hastane binası lootlarıyla oynama challenge yapacağız. Win almaya çalışacağız. Umarım başarırız, güzel şeyler yaparız. Haydi şöyle hızlıca şurayı bir lootlayalım. Geçelim hemen. Ses var. Nerede bu? Şimdi arkadaşım. Seni vurduk ama seni ben burada bırakamam. Niye biliyor musun? Seni ben alıp içeri götürmem lazım. Çünkü senin bana loot'un lazım. Mermilerin lazım. Şimdi seni şöyle bıraksak kimse vurmasın, etmesin, çalmasın. Tamam mı? Mermi de harcamayalım diye. Seni ben şöyle tabancayla bitirdim ya kardeş. Senin ben şimdi loot'una çökeceğim. Çünkü neden olmasın? Ulan kimlerdi anasını satayım, sırtımda adam taşıyacağım loot'unu almak için. Hey yavrum hey P U B G sen nelere geldin? Şimdi biri geldi. Bu niye yattı? Şöyle bir vuralım seni kardeş. Vurduk mu? Tamam, şimdi seni de içeri alalım. Senin de loot'unu alalım. Çünkü senin de bana loot'un lazım. Çünkü neden olmasın? Oğlum dışarıda adamları vurup sırtımızda içeri taşıyoruz. Hey yavrum hey. <laughs> O da güzel bir şey be kardeş. Şimdi arkadaşım seni, sen havada uçuyorsun ya, sen havada uçmadan ben seni şöyle bir alsam. Tamam. Bu arkadaş hemen baymadı. Bu arkadaşı da içeri alalım. O süpürgesi bana lazım olabilir. Arkadaşım bakar mısın? Seni şöyle bir alabilir miyim lütfen? Tamam, aldık. Seni de içeri alalım. Seni de sırtımıza ta- taşıyalım. Hiç sıkıntı değil. Yeter ki loot'un bana kalsın birader. Gerisi pek önemli bir durum değil yani. Hayır, bu arada şu an şu hastane çitinin dışındaysa alamam ama hastane çitinin içindeyse alırım. Ben rakibi niye içeri alıyorum? Şundan dolayı içeri alıyorum. Hani dışarıda birisi gelir, kilit çalar veya beni vurur, risk almaya gerek yok. O yüzden. Tam diyecektim alan geldi ben gideyim, bunlar geldi. Çok güzelsiniz evladım. Kürdo içeri gir. Ya da içeri girmen gerek yok. Sen de şöyle alırız kardeş. Sen de alırız. Güzel. Sıkıntı yok. Sen nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun oğlum? Buraya gel. Loot'un lazım bana. Ne var senin loot'ta? Yani çok da işime yarayacak bir şey yok.
Tamam, loot işi bitti ve ben buradan hızlıca gidiyorum alana doğru. Orada bir kafa mı var derken dur geldim. Orada bir kafa mafa bir şey gördün mü? Doğru gördüm. Kapı açıldı ben giderken. Hop be hız acam. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Sen bot, ben bot. İki bot burada ne yapıyoruz kanka? Kardeş dur. Kardeş dur, gitme. Allah alırız be. Alırız be koçum. O nasıl isimdir be? Lan dur, ben bir yerden yiyorum. Nereden yiyorum? Ben bir yerden yiyorum. Tamam. Kardeş bana sen bir can bas hızlıcana. Benim bir sprey atmam lazım da. Heh, gördüm seni. Duvarın arkasındasın. Kardeş. Çık dışarı. Dışarı çık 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 çık. Çık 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 çık. Uğraştırma beni, çık. Kardeş. Kardeş. Uğraştırma beni kardeş. Şimdi babacım sen şöyle yedin ya. Ben sana doğru bir geleyim. Neredesin sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan orada sen? Takıldı mı? Bug'da mı kaldın? Ne oldu? Yapay zeka mısın? Nesin ama? İki şarjörümü yedin oğlum sen. Ya büyük ihtimalle ya bottur ya da taklidini yapıyordur veya bug'da kalmıştır. Adamın hakkını yemem, galiba bug'da kalmış. İnternete gitmiş olabilir ama bu bot değil. Tamam, botlar çok sıkmaya başladı ama o kadar sıkmaya başladı. Yukarıdan bir araba gidiyor. Şu an onunla ilgilenemem. Can bastı mı kardeş bana? Teşekkürler. Çık dışarı. Çık dışarı. Çık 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 çık. Çık dışarı. Çık. Tamam. Şimdi gidebilirsin kanka. Görüşürüz. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Derken biri geliyor. Aynen doğru duymuşum. Yukarı çıktı. Alır mıyım seni ben? Alır mıyım seni ben? Al Alamam çünkü niye M G'si var? Nasıl alayım ben? Lan oğlum. Ha tamam. Bir de orada var. Aa vay çakallar, dur. Sen oradan bana şimdi sıkamazsın. Ben şuna döneyim. Bu, bu arkadaş şu. Basabilir miyim artık sana lütfen bak. Tuşlar lütfen. Öleceğim artık. Ya ben niye bununla vurmaya çalışıyorum ki ya? Var ya sırf şu başarım görevi hiç var ya bak. Pompalıyı bir daha kullanmayacağım ya. Şu başarım görevini yapayım. Pompalıyı bir daha kullanmayacağım. Şimdi vuramadık. Bunu da vuramadık. Niye vuramadık? Çünkü hala pompalıyla uğraşıyoruz. Yemin ederim bak sadece var şu başarım görevi için pompalı oynuyorum. Yakın mesafe iyidir. Şu mesafe iyidir. Bu mesafe tektir. Umurumda değil ya. Vallahi umurumda değil. üç yüz küsür, küs, üç yüz küsür bir şey kaldı. O kadar. Onun dışında yok zaten daha pompalı.
Dur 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 araba dur. Lan nereye sıkıyorum ben? Nereye gitti bu? Tamamdır. on iki K gold. Devam araba, onu bilmiyoruz ama. Neyse, oradan buraya adam vurmak için geldik. Biz de böyle, biz, biz de böyleyiz ha. Alan bizde gibi. Güzel derken seni de alır mıyım lan kardeş? Alamadım. Ama şimdi alırsın. Sıkıntı değilsin yani. Bu neyi arıyor? Beni mi arıyor burada? Ne bu? Deniyor mu bu? Ne bu? Şimdi bir ses duyduk da yanlış mı duyduk derken yok, yanlış duymamışız. Şurada hayat birini ite ite koşturuyormuş. Ha yani başka bir şey yok. Şimdi lootumuzu bitirdik. beş kilimiz var. Buradan gidelim artık. Şimdi bir araba geliyor. Şu arabayı benim arabaya sıkmayın. Benim arabaya sıkmayın. Benim arabaya. Benim arabaya sıkmayacaktınız oğlum. Zaten o ge- gelenin, o geldiğimin şeye gitti. Benzini yoktu. Ben de sizinkini alırım. Şimdi bana bir süpürgeli geliyor. Gel kardeş. Şöyle ben size bir ses vereyim. Siz de durun. Tamam mı? Onu alamadık. Alamadık. Dur. Dur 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 kardeşim dur. Dur canım ciğerim dur. Tamam. İkinizi temiz bir şekilde aldığımıza göre sıkıntısız bir şekilde buradan gidebiliriz. Ne diyorsunuz? Ha? Dur yapay zeka, dur dur geldim sana ben. Lan tam drift atarak öldürecektim ya var. Dur hareket edemiyorum. Lan benim canım ne öyle oldu birden? Yapay zeka değilmiş bu arkadaş, günahını almışız. Garipti çünkü. Çünkü arabadan ben düşerek ki oldu bir şeyler neyse. Şu drift atarak birini ezmeyi çok istiyorum da onu yapamadım bir türlü ya. Yapan varsa yoruma yazsın. Araba geldi. Dur. Aa birini aldık. Birini hızlıca aldım dur. Oğlum eğil. Dur. Dur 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 dur. Dur bir yere gitme. Bir yere gitme. Lan dur, canım yok. Canım yok. Tam öldü. Skara, skara bas artık. Bas şuna. Bas şuna, bas şuna, bas şuna, bas şuna. Evet arkadaşlar, tekrardan bir maçtayız. Her zamanki lafımız nedir? Go next derken birileri geldi. Neredesin güzel kardeşim, gel. Ya sen beni vur ya ben seni vurayım. En fazla go next yeriz anasını satayım. Gel. Gel baba gel. Neredesin? Yukarıdasın. Vuruyor mu vuruluyor mu vuruluyorsun. Tamam güzel. Ya vuracaksın ya vurulacaksın. Başka çaremiz yok.
Ses vardı burada. Ay gördüm seni. <coughs> YouTube Reşat. Vay sen, sen de mi YouTuber'sın kardeş? <coughs> Mes Meslektaşlık ya. O da güzel. Arkadaşlar bu arada P M S L fiyat finallerine gelen var mı dedim. Birisi var. Bir dakika şunu vurayım söyleyeceğim. Şöyle bir vura vura, vura vuramıyorum. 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 Niye vuramıyorum? Çünkü ben kolsuzum. O yüzden. Arkadaşlar benden bir e-sporcu potansiyeli beklemeyin yani. Ama her türlü vururuz. Neyse. Şey diyorum, P M S L e, finallerine gelen var mı İstanbul'da? Eğer İstanbul'da gelen varsa ben de orada olacağım çünkü. Belki görüp tanıyanınız vardır. Dersin Levent ne haber falan diye. Bu arada Barış abi bir hediye şey yaptım. Onunla yengeye bir düğün hediyesi yaptım. Umarım beğenirler ya. Fotoğrafını belki buraya bir yere falan koyarım. Dur lan dur, nereye gittin oğlum sen? Bekle ya. Bekle, çok hızlı gidiyorsun biraderim bak. Bu kadar hızlı gitme. Hızlı giden atın şeyi seyrek düşer ha. Gel kardeş in aşağıya. Dur. Bir, birisi daha var mı? Ben seni hızlı çekeceğim ya. Galiba birisi daha var çünkü. Ben bir ses daha duydum ya. Bir ses daha duydum ben. Yanlış duymadım ya, eminim. Var. İşte bak ben babacım yani boşuna duymuyoruz yani. Boşuna oyuncu değiliz ha. E-sporcu değiliz oğlum biz. E-sporcu da değilim. İyi bir oyuncu da değilim. Ama yine de oyuncuyum. Orası ayrı bir konu. Evet arkadaşlar, yine bir şeyle bir arkadaşımızla neydi la, neydi ona da semazencilik oynuyoruz. O dönüyor, ben peşine kovalıyorum. Yapıyoruz bir şeyler. Mesela vurduk. Yani semazencilik oynamasan da normal benimle fight etsen ne olur kanka? Sen dönmesen, ben seni kovalamasam. Kardeş kimse yok mudur ya? Ulan yukarıdan bakalım dedik, adam görürüz dedik. Yok lan. Var mı? Ben göremiyorum. Göreniniz var mı acaba ya? Ulan galiba gördüm.
Galiba gördüm de uçağı böyle, ne uçağı lan? Planörü böyle indirmeydim iyiydi. Sürmekten yana sıkıntı yok. Kaldırmaktan yana sıkıntı yok, yok da indirmekten yana sıkıntı var ya. Neyse. Cover oldu arkadaşlar, yani bilerek yaptım. Bilerek yaptım yani şey olsun diye. Neyse siz anladınız beni artık. Kanka ben seni bir dört x spreyi alabilir miyim? Acaba sı aldım. Tamam. Teşekkür ederim beni uğraştırmadığın için. Çok teşekkür ederim. Alanı karşıya verdi. Köprüden gitsem olmaz, yüzerek gitsem olmaz, mermim az derken birisini gördük. Şöyle bir... Dur lan. Yerinde dur. Yerinde dur. O seni bulur ya. Neyse. Siz ben sesimle boğmayayım, öldürmeyeyim. Tamamdır, vurduk. Şimdi bu arkadaşı pompayla bitirirken düşünelim. Mermimiz az. Me- mermi almamız lazım. Etrafta araç yok. Yol boyu araç bulamadım. Çok güzel. Pochinki'de bir tane araba bulduk. Onun da benzini yoktu. Aseleci oldum lan. İyi iyi güzel. Bana biraz delale geliyor ya. <laughs> Şimdi alana bakalım. Alana göre plan yaparız. Derken alanı karşıya verdi. Çok güzel. Buradan gitsem köprüyü garanti tutmamıştır. Yüzerek gitsem hayatta tutmam. Mermi bulmam lazım. Buradan aşağı gidelim. Araba vardır. Araba varsa marketten mermi mermi alırız. Oradan da karşıya geçeriz. <coughs> Oğlum araba <coughs> konuşamadım. Lan dur öksür. Adam öksürük. <coughs> Oğlum öksürürken adama mı sıkılır lan? He? Ayıp ayıp. Ayıp lan. Ayıp. Neyse ben gidiyorum. Şu arabayla gidip markete acilen gitmem lazım. Yoksa sıkıntı babacım, sıkıntı. Önümde birisi var der ki o birisini baydı mı? Lan dur vuramadım. Aa vuramadım. Dur, lan ara- arabayı çalar dur. Arabayı çalacak. Vurdum, zıpladı derken hızlıcana dikkati dağılırken derken vurduk. Lan baygın mı var orada? Bekle. Vallahi baygın var. Direkt çalarım. Hiç umurum, hiç affetmem. Direkt çalarım. Direkt. Direkt yani. Direkt çalarım yani. Şurada bir baygın daha mı var? Vallahi var. <laughs> Hepsi siz mi çalacaksınız oğlum? Biraz da ben çalayım yani. Biraz da abiniz çalsın değil mi? Biraz da ben, hep siz hep siz olmaz. Derken orada bir kalkanlı var. Şöyle ben bir gitsem ne olur? Şimdi babacığım biz seninle burada teke tek kaldık ya. Ne yapacağız biliyor musun? Dur la ben yanlış yaptım. Ben sana önce bir mole atacağım. Ufaktan bir yerimi belli edeceğim ki çünkü sen bana gel. İkimiz alan dışıyız. İkimiz de buradan çıkması lazım. Dur kaç şuradan kaç. Az daha gidiyorduk. Az daha gidiyorduk. Az daha kırıyordum. Az daha kırıyordum. Çünkü bugün çok kırma aşamasına geldim ama kıramam. Pahalı çünkü. İyi, U M P'si var elinde. İyi iyi güzel. Senin elinde U M P varsa ben seni ne yaparım biliyor musun? Arabayla ezerim kardeş. <laughs> Bu kadar. Bu kadar. on beş kill. Sadece ve sadece hastane binası lootu. Evet arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sadece hastane binasının lootunu kullandık. on beş kill aldık ve videonun sonunu winle kapattık. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Açıklamadaki linkten P U B G Mobile indirmeyi unutmayın. P M S'le gelen bana özelden yazsın.